Danimarka'da aşırı sağ Danimarka Halk Partisi, Danimarka vatandaşları dahil başka ülkelerden biriyle evlenen kişilerin eşini Danimarka'ya getirebilmesi için en az 28 yaşında olmasını istiyor.
Genvælge mig til formand for tinget.
Danimarka Halk Partisi sözcüsü Kristian Thulesen Dahl, 24 yaş sınırının çok yararlı olduğunu öne sürerek, aile birleşimindeki 24 yaş sınırlaması zorla evlilikler ve anlaşmalı evlilikleri önlemede önemli rol oynadı. Genç kızlar evlilik yerine eğitimi tercih etmeye başladılar. Bu nedenle evlenme yaş sınırı 28'e çıkarılırsa bunun daha çok yararlı olacağına inanıyoruz. Hükümet bizim bu talebimizi yerine getirmek zorundadır. Çünkü birkaç ay önce biz de hükümetin ekonomik paketle ilgili yasa tasarısının meclisten geçmesine yardımcı olduk, dedi. Kristian Thulesen Dahl, 28 yaş sınırı ile ilgili yasa tasarısının sonbaharda hemen parlamentoya sunulması ve parlamentodan geçirilerek yasalaştırılmasını istediklerini söyledi.
Er produktiviteten vokset mindre i Danmark.
Danimarka Halk Partisi'nin önerisi hükümet tarafından ilgi görmedi. Hükümet sözcüsü Peter Christensen, Danimarka Halk Partisi'ne teşekkür borçlu olmadıklarını belirterek 24 yaş sınırının 28'e yükseltilmesine gerek olmadığını söyledi.
Det er interessant at drive virksomhed.
Danimarka Halk Partisi sözcüsü Kristian Thulesen Dahl, 28 yaş sınırının getirilmesi durumunda çocuklarını zorla evlendirme geleneği olmayan bazı milletlere bu uygulamadan muaf olma hakkı tanınabileceğini söyledi.
Holde fast i en ansvarlig økonomisk politik
Danimarka Uluslararası İlişkiler uzmanı Thomas Gammeltoft, 28 yaş sınırının yasalaşması ve bazı ülkelerin bundan muaf tutulması durumunda Danimarka'nın İnsan Hakları Mahkemesi'nde hesap vermek zorunda kalacağı uyarısında bulundu.
vej mod det langsigtede mål.